Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle bitenler videosu paylaşacağım. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi hemen başlayalım. İlk olarak başlamadan şunu söylemek istiyorum. Kendi ürünlerimle makyaj yapmadım. Her zamanki ürünlerim değil. Sizin benden uzun zamandır istediğiniz, denememi istediğiniz bir ten ürünü vardı. Onu denedim ve gerçekten çok beğendim. Reel için denemiştim. Yarın muhtemelen yeni bir YouTube videosu çekerim. Bu hafta yetiştirmeye çalışırım. Mutlaka onu sizinle paylaşacağım. Çünkü gerçekten çok güzel duruyor ve ben hep şey diye düşünüyorum. Hani zaten belli yani cildim problemli bir cilt, kızarıklıklarım vesaire çok fazla ama sizin gördüğünüzden bence ben kat be kat daha fazla gibi görüyorum. Bazen çünkü diyorsunuz ki cildin güzel görünüyor vesaire ama bana hiç öyle gelmiyor. O yüzden de hep şey gibi düşünüyorum ürünlerde, yani benim cildimde bile güzel duruyorsa sizde harika duracak. Bu ürünü de çok beğendim. Şöyle yakından da göstereyim. Yani normalde hani bu kadar kapatıcı olmasını beklemiyordum. Mutlaka paylaşacağım. Bence yaz için beğeneceğimiz bir ürün olacak. Bitenler videomuza başlayalım. Şöyle bir poşetim var. Hemen içerisinden size ürünlerimi göstereceğim. Her zaman görmediğiniz ürünlerle başlamak istiyorum ama son favoriler videosunda bu üründen size bahsetmiştim ve bittiğinde söylemiştim. Bu Urban Care'ın çok güzel bir peelingi. Elma sirkesi içeren arındırıcı, canlandırıcı, kepek karşıtı peeling şampuanı. Ben bunun daha önce çok kez biyotin kafein çeşidinden kullanmıştım. Onu da çok severek kullanmıştım ama bunu ekstra sevdim. Çünkü elma sirkesinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bence yağlanmayı çok güzel dengeliyor. Mesela bugün benim saçımın ikinci günü ve çok yağlı bir saçım var benim. Basık bir saçım var. Bence böyle bayağı etki etti. O yüzden bunu kullanmaya devam edeceğim ve kuru şampuan kullanıyorsanız ya da işte böyle topuzlar vesaire yapıyoruz, bir şeyler sürüyoruz ya, onları arındırmak için de çok güzel olduğunu düşünüyorum. Benim saç peelinginde en sevdiğim marka kesinlikle Urban Care. Çok seviyorum. Yani çok güzel ferahlatıyor saç dibimi. Güzel hissediyorsunuz. O yüzden bundan devam edeceğim. İkinci olarak Etapür'ün nemlendiricisinden de bahsetmiştim size. Ben dermatolog tavsiyesiyle başladım Etapür ürünlerini kullanmaya. Yağlı karma ciltler için olan ürünlerini kullanıyorum. C vitamininden de çok memnunum. Bitirdim aslında. Onu buraya koymuş olabilirim. Göstereceğim size. Nemlendiricisinden de bitirdim. Fiyatları biraz yüksek ama problemli bir cildiniz varsa değdiğini söyleyebilirim. Bu nemlendiriciyi de ben çok sevdim ama son zamanlarda bir şey fark ettim. Favoriler videosundan sonra bu aklıma geldi. Bunu düzeltmek istiyorum. Evet, çok güzel bir nemlendirici ama bazı ürünlerle etkileşimi kötü ve soyuluyor. Sonradan bunu hani ben başka bir şeye bağlamıştım ama hayır, bu nemlendiricinin olayı. Yani hiçbir şey sürmezseniz gayet güzel ama altındaki bir ürünle etkileşimi kötü olabiliyor. Favoriler videosuna koymuştum. Aslında hala favorim yapı olarak yağlı ve karma ciltler için ama bunu da bir dipnot geçmek istiyorum. Bu da aklınızda bulunsun. Aldığınızda hani soyulabilir. Bu kesinlikle aklınızda bulunsun Üzülürüm yani hani söylemezsem ve alır beğenmezseniz. Bu şöyle göstereyim. Etapür'ün yağlı ve karma ciltler için olan nemlendiricisi. Bununla ilgili de bir şey anlatayım. O kadar üzüldüm ki ona da. Bunun paketi değişmiş ve bu görseller internete konmadan önce ben aldım. Bana o paket geldi. Ve paketi bir görseniz sanki sahte bir ürün, sanki kapağı yok. Kötü bir paketleme bence. Çok kötü bir paketleme. Ben yani inanamadım. Şimdi görseldeki ürün bu ve bana gelen çok kötü bir paketleme. Hiç beğenmedim yeni halini ama 50 mililitreye çıkmış. Bu 40 mililitreydi. Ben de dedim herhalde bir yanlışlık var. Yani ürün aynı görünüyor ama paketlemesi gerçekten kötü. Bunda dedim bir şey olabilir ve geri gönderdim. Bir hafta sonra falan ürün görsellerini yenilediler ve yeni paketleme oymuş. Yeni ambalaj oymuş. Çok üzüldüm bu iade süreci vesaire hani yazık <laughs> oldu ama sonra yorumlara baktım. Benim gibi birkaç kişi daha hani ne alaka demiş bu paket. Önce keşke fotoğraflarını koysalardı ama yine de paketlemesi bence çok kötü olmuş. Yani ambalajı ben hiç beğenmedim. Bilmiyorum, bir daha tercih etmeyebilirim bunu. Halbuki bundan alacaktım ama aklımda bir marka daha var. O markayı da denemek istiyorum. Yüz temizleyicisinden çok memnunum. Belki onu alırım. Bu da aklınızda bulunsun. Hani böyle sipariş verirsiniz ve farklı bir paket gelirse ki artık koymuşlar görsellerini. Şaşırmayın yani ürün aynı ama ambalajı değişmiş. Hemen arkasından o bahsettiğim nemlendirici de Sirenol'ün nemlendiricisini de bana dermatoloğum daha önce tavsiye etmişti. Ben onu bulamadığım için Pharmaceris almıştım. Bunlar akneli ciltler için bayağı güzel ürünler. O yüzden onu alabilirim. O da bir tık yüksek fiyatlı ama iyi olduklarını düşünüyorum. En son yine Sirenol'ün köpüğünden aldım. Üçüncü şişem sanırım. 580 lira olmuş fiyatı. Çok uzun süre gidiyor. Çok güzel köpürüyor. Çok böyle tüm cilt tiplerine uygun ama daha önce bir takipçi arkadaşım sanırım haber vermişti. Bunun içeriğinde cadı fındığı var ve cadı fındığı sanıyorum ki rozalı ciltler için uygun değil. Buna dikkat edin mutlaka. Onun dışında tüm ciltler için gerçekten çok güzel bir köpük. Özellikle yağlı ciltler, yani yağlandırmıyor. Ekstra böyle bir eksi bir yönü yok yani bu ürünün. Aksine nemli ve güzel bir cilt veriyor. Cilt hissi veriyor size. Çok severek kullanıyorum. Ben eczaneden alıyorum ve belirli eczanelerde satılıyor. Bir tane Morfoz'un kuru şampuanından bitirdim ve yine aynısından aldım. Ben bunu çok beğendim. Arada da Batiste birazcık fiyat farkı var. Bence indirimlerde çok güzel. Gayet güzel olduğunu, başarılı olduğunu düşünüyorum. Batiste göre de bir tık bence artıları var. Hem daha ferah hissettiriyor hem de çok güzel kokuyor. Beyazlıkta bırakmıyor. Bundan devam ediyorum. Bir tane şöyle Garnier'in klasik misel suyunu bitirdim. Ya Garnier alıyorum ya Bioderma alıyorum misel suda. İkisini de çok beğeniyorum. Biri uygun fiyatların bence en iyisi. Birisi de yüksek fiyatların tabii ki en iyisi. Gerçekten ikisini de çok seviyorum. Her zaman görmeye alışık olduğunuz Swissoderm şampuan. Rossmann'larda daha uygun oluyor ve gratislere gelmiş. Yine takipçi arkadaşlarımdan haber almıştım ama öncesinde ben de görmüştüm ya. Şeyi gördüm. Yeni bir çeşidi çıkmış. Yağlı saçlar içindi sanırım o da. Ya da kepekli saçlar içindi. Tam hatırlamıyorum. Böyle yeşil bir etiketi vardı. Ben de onun fotoğrafını çekmiştim. Sonrasında da mesajları görmüştüm. İndirimler de bayağı iyi inecek muhtemelen gratiste. Onu takip edelim. Oradan alabiliriz. Ben Çok seviyorum, çok memnunum. Yıllardır yani deli gibi biliyorsunuz alıyorum. Yani bilmiyorum, saçıma çok iyi geldiğini düşünüyorum. Bu arada saçımı kestirdim. Shorts olarak bir video koymuştum. Orada hani bahsettim. Beğenildi saç kesimim. Aslında ben hep aynı şekilde saçımı kestiriyorum. Bayağı uzun zamandır. Uzadıkça, yani hızlı uzuyor kullandığım ürünlerden. Uzadıkça o videolardaki halini alıyor. Çok çabuk uzadığı için de şurası hani çok basık duruyor. Ben de yine aynı şekilde kestiriyorum. Katlı ve oval kestiriyorum. Ama kesimin adını soranlar olmuştu. Öğrenmeye çalışacağım, bir adı varsa mutlaka paylaşacağım. Şöyle bir tane duş jeli bitirdim ama bu çok uzun zamanda bitti. Çünkü duş jeli yerine biliyorsunuz ki salisilik asitli çay ağaçlı bir saç vücut şampuanı kullanıyorum. Bu da çok önce alınmıştı. Sonunda bitirdim. Fena değil ama duş jellerini artık çok sevmiyorum ben açıkçası. Böyle içeriği güzel şeyler kullanmak daha hoşuma gidiyor. Bir tane yine bitenler videolarının klasiği Nivea'nın bu çift fazlı göz makyaj temizleme suyunu bitirdim. Her indirimde gördüğümde mutlaka alıyorum ve çok beğeniyorum. Kirpiklere herhangi bir zarar verdiğini düşünmüyorum. Tabii ki Isana asetonsuz oje çıkarıcı. Ben bayağı bir süredir bunu kullanıyorum. Çok da beğeniyorum. Ve size bir şey göstermek istiyorum. Favoriler videosunda yine göstermiştim. Bitenlerde de tabii ki göstereceğim. Benim yeni bağımlılığım. Ben kesinlikle hani çok fazla peeling yapan birisi değilim. Ara ara tabii ki temizliyorum ama genel olarak çok temiz tuttuğum için çok da bir ihtiyacım olmuyordu. Şimdi geçen favoriler videosunda anlatmıştım. Bir gün böyle kalktım ve şuralarımda doluluk hissettim. Yani ilk defa. Ya bir ürünü iyi temizleyemedim ya bir güneş kremi vesaire bir şey iyi temizleyemedim ve şuralarımda ya bayağı hissediyorum, tırtık tırtık bir şey var yani. Bir peeling aradım ve bahsetmiştim favoriler videosunda, MJ Care'ın peelingini buldum. Yalnız ben buna bağımlı oldum. Haftada bir kez kesinlikle yapıyorum ama iki de olduğu oluyor ve daha fazlasına çıkarmamaya çalışıyorum. Ne olursa olsun hani peeling iki bile aslında fazla gibi. Haftada bir yapmaya çalışacağım. Düşüreceğim. Ama çok güzel bir şey. O kadar pürüzsüz ve güzel bir his veriyor ki bayılıyorum. Herhangi bir zararını da görmedim. Yani böyle tahriş etmiyor, irite etmiyor. Hafif böyle kızarıyorum ama o da kendi cildimin hassasiyetinden. Ya çok beğeniyorum bunu. Böyle soft bir peeling arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Onu alıyorum. 150 lira gibi bir fiyattan alıyorum ben flash indirimlerde. Ya çok beğendim. Bir işte kabartmalı yüzeyi var, bir pürüzsüz yüzeyi var. Kabartmalıyla peelinginizi yapıyorsunuz. Sonrasında o pürüzsüz yüzeyle tekrar geçiyorsunuz. O da böyle bir nem veriyor. İşte aydınlık bir görüntü veriyor. Bence hakikaten de veriyor. Çok beğendim. Bundan almaya kesinlikle devam ederim. Bir tane de şöyle siyah nokta ve gözenek bandından kullanmıştım. Bunu da çok başarılı buluyorum. Bu elimde yoktu ve ihtiyacım vardı. Bu markanınkini aldım. Bu markanın ürünlerini daha önce kullanmıştım. Hatta bu marka aktüel ürün olarak da geliyordu. Mağazalarda da var. Yani Watsons'ta, Gratis'te vesaire de var. Rossmann'da da var. Daha önce denemiştim. Güzel ürünleri vardı. Bunu da beğendim ama şeye çok alıştım. Yani MJ Care'i çok başarılı buluyorum. Bu da tekli olarak 40 liraydı mesela. MJ Care'in onlu Onlusunu dediğim gibi yani flash indirimlerde 150 liraya alıyorum. İkisi de güzel. Yani ikisinden birisini deneyebilirsiniz ama benim tercihim açıkçası MJK. Yine çok severek kullandığım La Roche-Posay'in bu UV Moon, Anthelios UV Moon 400'ün kit versiyonunu bitirdim. Bundan zaten sürekli satın alıyorum, kullanıyorum ama kuru ciltler için olanını ben kullanıyorum. Onda bir hata yaptığımı düşünüyorum açıkçası. Bence Roaccutane sonrası çok fazla kuru ciltler için ürünleri tercih etmeye başladım. Birazcık daha artık cildim hani yaza doğru özellikle daha böyle karma, yani karma ama daha yağlıya doğru gidiyor. O yüzden yine yağlı ciltler için olan ürünlere döndüm ki doğrusu da bu. O yüzden bunun yağlı ciltler için olanına geçtim. Yağ kontrolü sağlayan bir çeşidi var. Ona geçtim. Onun krem versiyonunu da daha önce kullanıyordum. Onlar da çok güzel. Ama bundan da memnunum. Yani kuru bir cildiniz varsa ya da işte normal, kuru, karma bir cildiniz varsa, parlak görünüm istiyorsanız, nemlendirsin istiyorsanız bu güneş kremi gerçekten çok güzel. Bir tane Bade Natural biberiye suyu bitirdim. Şöyle bir tane Flormar'ın bu Careful rimelinden bitirdim. Ben bundan bitiriyorum ve alıyorum, bitiriyorum, alıyorum. Bunu çok beğendim ama şu olayını hiç sevmiyorum. Bu tekrar satın aldığım rimelde de oldu. Bu benim kullanımımdan dolayı mı acaba? Ama bir yandan da diğer rimellerde bunu yaşamıyorum. Paketlemede bir şey var. Yani rimelde bir sıkıntı var bence. Şu görüntü ya bilmiyorum. Çok çirkin. Sizde de oluyor mu yoksa ben mi kötü kullanıyorum bilmiyorum. Sırf bu yüzden almayabilirim bu rimeli. Ama yine bunun gibi iyi bir şey bulmam lazım. Bunu çok seviyorum çünkü. Bakın mesela ne kadar az kullandım ama çok iyi duruyor. Ay, torbamın derinliklerinden iki tane daha Nivea çift fazla temizleme suyu çıktı. Ben bunların diplerinde bu sefer çok fazla ürün bırakmışım. Şöyle önüme koyayım, gözümden kaçmasın. Bunları kullanacağım mutlaka. Direkt böyle bitti diye atmışım. Akşam görmedim herhalde. Bir tane Isana'nın Soft Blossom Roll-On'undan bitirdim. Bu çok uygun fiyatlı bir deodorant. 75 lira indirimde öyle diyebiliyorum. Yani 65 ya da 75 sanırım. Yves Rocher'yi çok sık kullandığım için bir değişiklik olsun diye bunu aldım. Arada inanılmaz büyük bir fiyat farkı var. Ya Yves Rocher'yi de çok beğeniyorum ama ben bunu da çok beğendim. Ben ilk böyle bahsettiğimde yine takipçi arkadaşlarımdan hani uyaranlar olmuştu. Çünkü şey demiştim yani şimdilik çok memnunum ama yazın özellikle bu croplarda vesaire böyle sarı lekeler tabii ki istemiyorum. Hani etkisi ne olur bilmiyorum demiştim. Hani bir iz bırakıyor mu beyaz ya da sarı onu bilmiyorum demiştim. Bırakıyor demişlerdi. Şimdilik bir sıkıntı görmediğim için bir denemek istediğim için yazında bir tane daha aldım. Çünkü çok uygun fiyatlı ve çok iyi. Genel olarak ben böyle deodorantlarda her şeyi kullanamıyorum. Çünkü kaşıntı oluyor, kuruluk hissi oluyor. Bunları gerçekten çok beğendim. Şöyle bir tane Close Up diş macunu bitirdim. Bunu gratis indiriminde her çeşidinden almıştım. O yüzden size tüm bitenler videolarında farklı çeşitlerini gösteriyorum. Çok uygun fiyatlı güzel bir diş macunu. Hani ekstra bir özelliği yok. Böyle indirimde görünce almıştım. Şimdi rimel hariç bir tane daha böyle makyaj ürünü bitirdim. Charlotte Tilbury'nin bu Iconic Nude kalemini çok severek kullanıyorum. Bu ikincisiydi sanırım. Üçüncüsünü de kullanmaya başladım. Benim favori kalemim. Kalıcılığını, dudaktaki görüntüsünü, rengini çok beğeniyorum. Şu an böyle çıkaramıyorum. Hem girdi hem de tamamen zaten rengini gösteremeyeceğim size. Daha önceki videolarda göstermiştim. Çok seviyorum. Yani Tabii ki fiyatı yüksek. Bir dudak kalemi için çok yüksek bence. Ama gerçekten çok güzel ve uzun süre gidiyor. Yurt dışında bir tık daha sanırım uyguna geliyor. Oralardan bakabilirseniz daha iyi olur. Çok çok sevdiğim göz kremim. Bunun 30'lu yaşlar için daha uygun olan bir versiyonu çıktı biliyorsunuz ki. Şu anda onu kullanıyorum ama bunu da çok severek kullanıyordum. Bunu da yine tabii ki bu yaş grubu kullanabilir ama o içerik olarak çok daha etkiliymiş. Bundan sonra ondan satın almaya devam ederim. Ben böyle bittikçe alıyorum Elenslia'nın göz kremlerini. Bence çok güzel, çok etkili, çok iyi nemlendiriyor ve milya yapmıyor. Ve gelelim aylardır çok severek kullandığım ve sizin de çok fazla sorduğunuz kaş kirpik serumuna. Mia Clinica'nın serumunu kullanıyorum. Bu bazlı ve içeriği bayağı güzel. Gözü rahatsız etmeyen, herhangi bir hassasiyet yaratmayan bir içeriği var. Mutlaka tabii ki kontrol edin. Ben çok memnun kaldım ve ikincisini, üçüncüsünü satın aldım. Çünkü annem de kullanıyor. İkimiz de çok memnun kaldık. Bir kere kaş dolduruyor ve kirpiklerde de kesinlikle aynı şekilde. Şu an kirpiklerimin de durumu böyle. Ben çok memnunum. En sonunda indirimden iki tane daha almıştım. İlk ben bunu kullandığımda su bazlı olmasından kaynaklı olarak sanırım. Dedim hiç ıslak değil. Yani bu nasıl etki edecek? Hiçbir ıslaklığı yok. Çok hafif böyle bir ıslaklık veriyor falan. Yani olay buymuş bence. Çünkü yağlı olan ürünleri de aldım. Yani birçok kirpik serumu kullandım. Ben onların devamını getiremiyorum. Devamlı süremiyorum onları. Çünkü bir şekilde bulaşıyor. Korkuyorum işte milya yapacak mı? Yok sivilce çıkaracak mı? Yok gözüme kaçacak mı? En güzeli böyle su bazlı ürünler kullanmak. Bundan da çok memnunum. Şöyle bir tane Kalyon oje inceltici bitirdim. Bunu zaten senelerdir böyle severek kullanıyorum. Birkaç saç ürünü göstereceğim size. Ben The CI markasının bu biberiye serumundan satın alıyordum. Bu da ikinci şişemde. Yine çok severek kullandım. Birazdan göstereceğim ürünlerle de karıştırdım. Ben memnunum. Çok fazla gördüğümüz ürünler olduğu için diğer markada da bu markada da. Çünkü bu markayı da ilk gösterdiğimde sizler de yorumlarda aynı şeyi yazdınız. Ben de aynı şekilde düşündüğüm için çok geç denedim mesela. Böyle fazla reklam gördüğümüzde bir ön yargı oluşuyor ve hani çok uzun zaman sonra mesela bir deneyeyim diye satın aldım. Güvendiğim birkaç kişi kullanınca satın aldım. Çok beğendim. Hakikaten çok güzel ama yani sizler gibi sonuçta hani ben de içerik üretiyorum ama sonuçta ben de kendi paramla kendi beğenebileceğim şeyleri satın alıyorum. O yüzden ben de tabii ki sizlerle aynı şekilde bakıyorum olaya. Yani hani neden bu kadar reklamını görüyorum? Reklam mı? Gerçek deneyimlerden mi bahsediliyor diye. Ama gerçekten çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Benim saçıma çok iyi geldi. Ben beğeniyorum ve tekrar satın alabilirim. Sonrasında gelelim diğer markaya. Bu da gratislerde sanırım satılıyor. Bir de Trendyol'da var büyük ihtimalle, değil mi? Öyledir. Ben TikTok'ta görmüştüm. Çok sık görüyordum. Yani aşırı sık görüyordum. Hani alayım mı almayayım mı derken sizlerden de böyle kullandın mı soruları gelince bir denemek istedim. Daily Dream Care sanırım değil mi bunun markası? True Şu ürünler. Dörtlü yağ setini aldım. Tonik ve yine yağ ve o masaj aletini aldım. O seri bence çok ekonomikti. Çünkü o masaj şeyi zaten Trendyol'da aynı fiyatlara gelirken hem tonik hem yağ vardı içerisinde. Ben favoriler videosunda da söylemiştim. Şimdi başta ben bu 4 yağı, bir tane daha yağ var. O bitmedi sanırım. Yani koymamışım. Başka bir şeye ayırmadıysam bitmemiştir. Şimdi ben bu 4 yağı karıştırarak kullanıyordum. Bayağı da kullandım kullandım. Saçımda şimdi ekstra kullandığım ürünleri biliyorsunuz. Swissoderm kullanıyorum, HC Care kullanıyorum, The Ciel'in biberiye serumunu bayağıdır kullanıyorum, biberiye suyu kullanıyorum. Zaten hali hazırda saçlarım güçleniyor, işte daha fazla saçım çıkıyor, parlak vesaire. Ben zaten bakımını yapıyorum. Şimdi yeni bir ürün kullandığımda, bu arada buradaymış ya, gözümün önündeymiş ya. Dörtlü size şöyle göstereyim. Ay tutamadım. Şöyle göstereyim. İkisi bu. Amla ve Pumpkin Seed. İkisi de şöyle karışık yağlar. Yine içerisinde biberiye var. Dördünü karıştırıp uyguluyordum. Şimdi yeni bir ürün aldığımda kullandığım ürünlerle birlikte bir tık daha böyle etkisi olması lazım ki ben devam edeyim yani o ürünü satın almaya diye düşünüyorum. Şimdi kullandım kullandım. Sadece tek etkisinin, tek böyle artısının parlaklık olduğunu gördüm. Hani yumuşaklık bile değil ve bundan bahsettim Instagram'da. Yani ben bunu kullanıyorum. Memnun değilim değil ama yani çok da bir wow bir etkisini görmüyorum. Sonra sizlerden mesaj aldım ve dediniz ki Amla toniğiyle mutlaka işte seride sanırım 2-3 tonik var. Bir tanesiyle uygula. Yani Amla söylenmişti yanlış hatırlamıyorsam. Onu da karıştır. O masaj, tırtıklı masaj aleti var ya, o da muhteşem bir şey. Mutlaka onu alın. Yani nereden alıyorsanız alın. Neyse uzattım. Karıştırdım. Ben de dediğiniz gibi yaptım. Bir iki kez öyle uyguladım. Evet, saçım yumuşadı. Çok daha parlak, çok daha güzel bir etkisi oldu ve çok fazla yeni saçım çıktı. Yani kullandığım ürünlere artı bir etkisinin olduğunu o şekilde gördüm. Bence güzel bir bakım yağı. Yani çok fazla reklamını gördüğümüz için bazen şey geliyor ama TikTok'ta da bence çok fazla doğru kullanıcı deneyimi var. Ben de memnun kaldığımı söyleyebilirim. Yani iki markadan da, iki markanın da saç ürünlerinden memnun kaldım. Kesinlikle satın almaya devam ederim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.